<chuckles> Şimdi şey de var, ben onu demin soracaktım. Tangoda mesela size öğrenmeye geldiklerinde iş kolay. Çünkü hani üzerinde pantolonu vardır, işte kısa etek vardır her neyse ama o gelinlikle tango figürleri, o ayaklar filan aslında tam da görülmez.
Evet.
Ne yapıyorsunuz böyle hani bir de şey düşündüm böyle acaba hani nikah olduktan sonra o üst etek kalkar çıkar filan böyle alttan küçük etek ne güzel olur.
Öyle yapanlar yok değil.
Değil mi? Çok hoş olur. Tango yapacaksa ben olsam öyle yaparım yani.
Tabii tabii. Hatta şöyle, az önce hani yeni jenerasyonun nasıl düğünler yaptığından bahsettik ya, mesela şu an son dönemde düğünlerin bazıları şöyle nikah yapıyorlar.
<chuckles> Hı hı. Evet. Evet.
Sonra akşam kendi arkadaşlarıyla eğlenmeye gidiyorlar. Nikahta veya aile için şöyle bir ufak kokteyl.
Hı hı.
Kokteylde bildiğiniz tarlatanlı falan bir gelinlik.
Hı hı.
Ama akşam o gelinliğin tarlatan kısmı çıkıyor.
Kopuyorlar. <laughs>
Normal düz bir veya iki parça oluyor bazıları.
Birgül'cüm evet yapıyor musunuz siz Zerrin'cim?
Oluyor. O şekilde oluyor. Bize az önce dedi <clears throat> provalara gidiyorlar haliyle. Hem bize provalara geliyorlar hem de dans dersleri için provalara benden tarlatan istiyorlar.
Tabii tabii.
O şekilde
Evet öyle peki ikili gelinlik
Evet evet.
gelenler vardır muhtemelen.
yaptıranlar da oluyordur değil mi arada? Hani işte üst eteğini çıkartan falan.
Aynen o şekilde de oluyor. Genelde dediğim gibi tarlatan istiyorlar. Provaları o şekilde çalışıyorlarmış.
Evet.
Hani düğün günü bir sıkıntı, aksaklık yaşamamak adına.
Tabii. Tabii tabii tabii. Yani ayağını ona göre atacak koskoca tarlatan.
Hareketler zaten kıyafete göre şekillendiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki yani normal bir mini etekle yaptığınız bir şeyi yapamıyorsunuz.
Evet.
Çünkü erkeğin basacağı alan da çok kısıtlı.
Evet. Tabii yani o etekten dolayı erkeğin de alanı çok kısıtlı. Arkadaşımız <clears throat> herhalde dans için. Gel alalım seni istersen. Hangi müziği çalsınlar Kerem Hocam?
<laughs> Şimdi çok sürpriz oldu benim için.
Çok sürpriz oldu. Yani şöyle birkaç adım hani şöyle olur böyle olur diye.
Mesela o Porno Cabeza dediğim parçayla hani biz nasıl Porno Cabeza diye bir
Cabeza. Tamam. Porno cabeza. Tamam okey. <chuckles> Buyurun. Alalım sizi. <chuckles> Şimdi böyle birden sürpriz.
şimdi nasıl bir şey? <laughs> Evet.
Bilmem. Mesela basit bir şey yani kolay öğrenilebilecek. 3 günüm var benim. O 3 günümün ilk dersi.
Hı. Şöyle bir giriş yapıyoruz.
Hı hı.
Girişin esprisi de partnerimizi diyelim ki başlattık.
Buyurun öğrenciniz burada. <chuckles>
Bir giriş yapıyoruz.
Evet.
Normal düz yürüdük. Burada maksat şöyle kıyafeti insanlar görsün.
Ha, kıyafeti de şöyle bir göstermek.
Evet. Hatta orada erkeğe de
Şöyle kameralara baz alarak o tarafı.
hı. Şimdi döndüreceğim ben onu.
Hı hı.
Hop. Böyle dön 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 dön.
Oo.
Sonra karşıma aldım. Şimdi gelinliğin basılmaması için yaptığımız hareketler, erkek genelde öne adım atmıyor.
Ha evet.
Evet, erkeğin adımları, seçtiğimiz adımlar daha çok geriye doğru.
Evet. Hep gelin üstüne üstüne gidiyor damadın yani.
Aynen.
<laughs> Evet.
Şimdi mesela buradan bir yola çıktık.
Güzel.
Evet.
Sonra ufak ufak döndürmeye başlıyor.
Ha.
Evet. Tabii burada bizim ilk defa dans ettiğimizde ortaya söylemiş olayım.
Hmm.
Sonra bunun dışında neler? Ufak döndürüşler olabilir.
Hop bir dakika. Erkeğin kendisini kurtarması tabii lazım burada.
Evet.
Onu yaptıkça
Vallahi erkeğin bunu tabii bilmesi lazım. Yoksa basar gider düşer.
tabii bunların hepsini şu az önce benim yaptığım temel adım, bunların varyasyonlarını öğretiyoruz biz çiftlere.
Damat düşer. Tabii, tabii.
Neler oluyor? Sonra bir final hareketi olabilir. Genelde bu yatırma hareketi oluyor.
Evet.
Ya da daha farklı,
Ha evet, öyle de bir yatırma hareketi var.
evet, bu tarz karşılıklı yana geldiğimiz.
Evet. Sonra hafif böyle şey oluyor.
Burada espri aslında şu. Bakın, her yaptığımız harekette evet bir kıvrım alıyor gelinlik.
Elbise de bozulmadan. Aynen evet, evet.
Onun maksat bunun varyasyonlarını göstermek.
Evet.
Aslında demek ki gelinlikle dans edilebiliyor muymuş?
Edilebiliyormuş.
Valla improvize olarak şimdi bile yaptığımıza göre.
<laughs> Vallahi evet. Ama bizim gelinimiz de yani yatkınmış.
Hop. Aynen.
Kızımız da yatkınmış yani dansa. Ne kadar güzel.
Genel hatları bu ve buna benzer hareketlerin 3 saat içinde veya 4 saat içinde çalışıldığı, ortaya bir dansın çıktığı bir koreografi.
Hı hı. Hı hı.
Şu an çalan parça tango parçası.
Hı hı. Hı hı.
Tango olduğu zaman adımlar biraz daha değişiyor tabii.
Evet.
Ama biz şimdi hiç çalışmadığımız için benim az önce yaptığımda bizim so dans dediğimiz sosyal dans.
Tabii.
Bizim en hızlı koreografi yapabildiğimiz dans ve birçok müzik türüne de uyarlanabiliyor.
Evet. Evet, evet. En şey uyarlanabilir. Hı hı. Hı hı.
Bunun gibi versiyonlar, vals istiyorlar mesela.
Güzel, çok güzel. Güzel.
Valsler de çok rahat yapılıyor.
Hı hı. Evet. Peki, teşekkür ederiz. Çok çok minicik böyle bir nefeslenelim, hemen geliyoruz sevgili izleyiciler. Teşekkürler gelinimize de. Buyurun. Çok teşekkür ederim hepinize katıldığınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Çok, evet, çok keyifliydi benim için de.
Timur Harzadın, teşekkür ederiz uzmanımız. Çok teşekkür ederim. Bizim için de çok keyifliydi. Zerrin Ertürk, çok teşekkürler geldiğiniz için. Gelinliklerle bugün bize gerçekten görsel şölen yaşattınız. Siz zaten hem görsel şölen hem kulaklarımıza o müzikle güzel bir şey yaşattınız. Gerçekten ziyafet yaşattınız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Kerem Öksüz katıldığınız için.
Sağ olun.
Tekrar hepinizi yine ara sıra programlarımıza bekliyoruz efendim.
İnşallah.
Yarın yine burada olacağız. Hepinize bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere. Bir kadın bir hayatta kalın. Hoşça kalın.